Merhaba sevgili çocuklar. Bir önceki hikayemize kaldığımız yerden devam edelim mi? Önce serin bir rüzgar çıktı. Ardından bulutlar gelmeye başladılar. Sonra da yağmur. Hemen abdest alıp namaza durdular. Bu arada müşrikler de Bedir'e gelmişlerdi. Sayıları Müslümanların 4 katı kadardı. Namaz kılan Müslümanlara bakıp gülmeye başladılar. Ebu Cehil, "Şunların haline bakın," diye alay ediyordu. Korkudan Rablerine sığınıyorlar. Bu arada zırhlara bürünmüş bir müşrik dikkatle süzüyordu Müslümanları. Besbelli ki birini arıyordu. Ümeyye'ydi bu adam. Hazreti Bilal'e işkence eden, onu kızgın kumlara yatırıp üzerine taşlar yığan, kırbaçlayan Ümeyye. Biraz sonra aradığı kişiyi gördü. Gözleri sevinçle parladı. "Bilal," diye homurdandı. "Seni kendi ellerimle öldüreceğim asi köle." O çağlardaki savaş gelenekleri çok farklıydı. 3 kişi meydana çıkar, karşı taraftan 3 kişiyi çarpışmaya davet ederdi. Bedir Savaşı'nda da böyle oldu. Müşriklerden 3 kişi ortaya çıktı. Ellerinde kılıçları, kalkanlarıyla gururla seslendiler. "Ey putlarımızın düşmanları, haydi çıkın karşımıza." Medineli Müslümanlardan 3 kişi hemen yerlerinden fırladılar. Onların karşısına geçtiler. Ama müşrikler onları küçümsemişlerdi. "Siz bizim dengimiz değilsiniz. Üstelik biz Mekkelilerle çarpışmak istiyoruz. Haydi ey Mekkeli Müslümanlar, çıkın karşımıza." Sevgili Peygamberimiz onların bu sözleri üzerine "Kalk ey Ubeyde, kalk ey Hamza, kalk ey Ali," dedi. Hazreti Ali, Hazreti Hamza ve Hazreti Ubeyde hemen kılıçlarını çekip ortaya çıktılar. Heyecan doruktaydı artık. Müslümanlar sessizce dua ediyor, müşrikler ise sevinç çığlıkları atıyorlardı. Ama biraz sonra bu sevinç çığlıkları yerini sessizliğe bıraktı. Çünkü arkadaşlarının üçü de cansız bir halde yerde yatıyordu. Üzgün ve şaşkın bir haldeydiler. Çok güvendikleri 3 kişiyi bir anda kaybetmişlerdi.
Büyük savaş başlamak üzereydi artık. Tam bu sırada Hazreti Cebrail Yüce Allah'ın buyruğunu ulaştırdı. Yüceler yücesi Rabbimiz Müslümanlara bir müjde veriyordu. Melekler yardımına koşacaktı onların. Sevgili Peygamberimiz bu müjdeyi hemen Müslümanlara aktardı. Sonra yerden bir avuç toprak aldı. Müşriklere doğru savurarak dua etti. Allah'ım, sen inananları koru. Düşmanlarının kalbine de korku ver. Aynı anda Ebu Cehil'in saldırı emri duyuldu. At kişnemeleri, kılıç şakırtıları, çığlıklar, Allahu Ekber sesleri birbirine karışıyordu. Ortalık toz duman içindeydi. Gün batımına doğru savaşın sonucu belli olmaya başlamıştı. Neye uğradıklarını şaşırmıştı müşrikler. En fazla şaşkına dönen de Ebu Cehil'di. Bir yandan kendini korumaya çalışıyor, bir yandan da dostlarına, arkadaşlarına sesleniyordu. Kaçmayın, dayanın. Savaşın sonlarına doğru Hazreti Bilal'in bakışları da eski bir tanıdığa takılmıştı. Ümeyye idi bu. Kendini yıllarca işkence eden Ümeyye. Şimdi ağır yaralı bir haldeydi bu acımasız kişi. Kaçmaya çalışıyordu savaş meydanından. Birden kendine yaklaşan eski kölesini görüverdi. Yine öfkeyle baktı ona. Son bir çabayla saldırmak istedi ama başaramadı. Hazreti Bilal ise her zaman olduğu gibi acıyarak bakıyordu ona. Az ötede yine ağır yaralı halde kaçmaya çalışan biri daha vardı. Yaralı ayağını tutarak sürünüyordu. Ama gücü giderek tükenmeye başlamıştı. Bir ara başını çevirdi. Karşısında genç bir Müslüman duruyordu. Bir zamanlar acımasızca işkence ettiği gençlerden biri olan Abdullah. Her zaman küçümsemişti Hazreti Abdullah'ı. Çünkü kendisi zengin bir adam, o ise bir deve çobanıydı. Bu kez yine küçümseyerek baktı ona. Ey deve çobanı, söyle savaşı kim kazandı?
Hazreti Abdullah gülümsedi. Kimin kazanacağını düşünüyordun ey zalim? Elbette Müslümanlar kazandı. Öfkeyle homurdandı beriki. Muhammed'e duyduğum kin şimdi daha da arttı. Bugüne kadar onun düşmanıydım. Bundan sonra daha da çok düşmanlık edeceğim. Son kez yerinden kalkmaya çalıştı. Ama olduğu yere yığılıp kaldı. Hazreti Abdullah onun yanından uzaklaşırken döndü, müşriklerin liderinin cansız bedenine baktı. Onun yıllar boyu Müslümanlara yaptığı işkenceler canlandı gözünde. Sonra yavaş yavaş uzaklaşmaya başladı. Birkaç adım daha atmıştı ki başını çevirdi. Yerde boylu boyunca yatan cansız bedene anlamlı bir ifadeyle bakarak mırıldandı. Artık kimseye işkence edemeyeceksin ey Ebu Cehil. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.